Dur izleyelim bari açılana kadar.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok.
<laughs> Çok iyi ya.
Kolum yok, kolum yok.
Bak bak.
Kolum yok, kolum yok.
Çok iyi ya.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok. Benim bütün hayatım bitti, ben ne yapacağım?
Çok iyi ya. Anne kolum yok. Oğlum ayıp ya.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok. Benim bütün hayatım bitti, ben ne yapacağım?
Oğlum ya acıktım ya. Aa çok iyiydi ya.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok. Benim bütün hayatım bitti, ben ne yapacağım?
Çok iyi ya. Aa, mükemmel bence. <laughs> Aga be. Ne kolum yok. Oğlum benim coinslerim gitti arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Chat.